Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama bu Minecraft e, silah modunu oynayacağız. Ama bu silah modunda bir harita var arkadaşlar. Haritaya göre ilk başladığınızdan beri sizi bir, bir yere atıyor arkadaşlar. Orada oradan oynuyorsunuz. Oradan bir yere start'a basıyorsunuz ve başlıyorsunuz. E, bugün size silah modunu tanıtacağım. Zaten arkadaşlar birkaç gün önce indirdim bu silah modunu. E, bayağı güzel silah modu ama e, şu mermi doldurma işini tam çözemedim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim benim kıyafetim köylü. Köylü kıyafet yaptım da dur bakayım. Heh. Evet. Şimdi arkadaşlar bu silah modunu, moduna girip hemen geliyor. Evet arkadaşlar şu an girdim oyuna. Ee, gördüğünüz gibi harita. Ha, dur ben şey diyeyim. Biraz oyun kasıyor arkadaşlar. Şey bayağı bir köy olduğundan dolayı. Arkadaşlar bu arada bu şey saat e, e, internetsiz Minecraft diye bu arada gerçek Minecraft. Ama ben bunu parasız indirdim. Çünkü bunu parasız Google'dan indirebiliyorsunuz hilesi hilesi hileli. Evet şu an üstümde. Evet gördüğünüz gibi silahlar burada arkadaşlar. Şu üstümdeki her şeyi atayım da size göstereyim. Ben bunu niye alamıyorum? He. Evet şimdi abi hı, neyse. Evet silahlarımız burada arkadaşlar. Mesela A K M alayım. Ondan sonra Jima bir tane e, sniper alayım. Ve son olarak da bir tane e, M beş K K taramalı bir tanesi. Gördün. Allah ben bu kalkanı nasıl arkadaşlar kalkanı çıkarmamış mıydım ben? Heh. İşte gör, gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde şu an silahlar var. Mesela arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi böyle böyle yüzü böyle basılı tutacaksınız, sonra zaten ateş ediyor arkadaşlar. Ve şuradan eğilme tuşuna bastığınızda tabi bu e, gerçek e, internette Minecraft paralı Minecraft'ınız varsa e, indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle eğilip dürbünü açıyor. Böyle daha iyi vurabiliyorsunuz. Mesela şuradaki köy, mesela arkadaşlar şuradaki hmm, şuradakini vurayım ben mesela diye. Ve bunu hareket edemiyorsunuz nedense. Şuradakine vurdum. Bak gördüğünüz gibi. Şimdi aynısı bunlarda da var. Bak gördüğünüz gibi A K var elimde. Şu an tarayayım arkadaşlar. Ha, bir tane boşa gitti. Bir dakika. Bu sıkmıyor. Bunun mermisi bazen şey oluyor arkadaşlar. Bozuluyor.
Neyse şimdi size başka köy silahlar var. Tek bunlardan gördüğünüz gibi. Tek bunlar yoktu orada. Bir tane pompalı alayım. Sonra başka A, A K otuz yedi alayım. Mesela bu A K'si. A K sözü bu farklı A K. Bir dakika. He. Az önce öldürmüyordu adamı. O da delik açmış. Neyse sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi şu, evet şöyle evet bakın gördüğünüz gibi. Şöyle parlıyor. Tabii ben Game Mode sıfırda o e, gö-, göstermemden dolayı çünkü mermimi, mermi nasıl nereden dolduracağımı bilmiyorum bir türlü. Mesela e, e, bunun mermisi mesela diyelim ki e, bu mesela bunun mermisi siz düşünün şöyle olsun diyelim. Mesela böyle şunun üzerine bastığımızda gördüğünüz gibi şöyle kırmızı ışık görünüyor. Tabii siz göremediniz, görenler görmüştür yani ben tam da gösteremiyorum. Böyle silah elinden atıyor arkadaşlar. Onu çözemedim işte silahın mermisi. Sadece Game Mode birde oluyor. Zaten direkt adam e, oyuna başladığınızda Game Mode sıfırda başlatıyor. Ama kilidi açarsanız mesela Game Mode sıfır bire geçebilirsiniz. Yani tarayayım. Aaaa! Mermi kayması. Biraz da pompalı, evet pompalı göstermedim. Arkadaşlar pompalı bir anda üç kişi sıkabiliyor. O kadar güçlü diyorum yani. Bakayım bu evin içinde hala oturan var mı? Bunların içindeki gibi. Hala şurada birisi var. Evet. Arkadaşlar düşünün ben mesela bir e, suikastçıyım yani hı, şeyim, hmm, neydi katilim ve bütün köylüye gizli gizli mesela bu şeyden şeyden evin içine gizli gizli girmişim ve gizli gizli adamları öldürdüm. Yani adamlar duyuyordu tabii ki. Evet arkadaşlar böyle işte modumuz. Ve zaten ee, bir tane adanın ortasındayız. Bir blok incelik. İnce. Baksanıza çok da büyük değil yani ada. Ve arkadaşlar koştuğunuzda bakın silahlar şöyle görünüyor bak. Biraz böyle olduktan sonra sonradan böyle oluyor ve ben böyle sıkabiliyorum. Ama adama geliyor. Sıkıyor yani. Evet şimdi sniper'ımıza biraz av, av yapalım. Bakın gördüğünüz gibi orada bir tane köylü var. Onu şimdi vuracağım. Ha, son anda kaçtı ya. Bu sıkıyor mu? Ha yok.
Yok oldu. Evet, şu an e, işte dediğim gibi arkadaşlar silah modu böyle. Ve bu silah modu nereden indirdiğimde merak ediyorsanız hemen e, oyundan çıkalım. Arkadaşlar şimdi oyuna bakın. Şimdi my, e, Play Store'a giriyorsunuz. Buraya Minecraft Minecraft evet. P ustası e, yazıyorsunuz ve şunu arkadaşlar bakın. Şunu indireceksiniz. Gördüğünüz gibi Block e, e, Master for Minecraft P'yi indireceksiniz. Zaten ben indirdim var zaten şurada arkadaşlar. Silah modunu onun içinden buldum. Hatta onu da göstereyim. E, şöyle yani sadece arkadaşlar sadece e, şöyle yap göstereyim size. Geniş. Şu üstte araya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir kez daha tıklıyorsunuz arkadaşlar. Direkt tıkladığınızda yazmıyor. Buraya sadece Guns yazsanız yeterli oluyor zaten. Yazdınız arkadaşlar. Mesela aşağı geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Burada bir yerde bir tane olması lazım. Belki arkadaşlar sizde görünür. Belki de şu muydu arkadaşlar ya? Bu da olabilir yani. Buradan silah modu mesela şöyle böyle böyle silah modu ve bunun P U B G mob P U B G gördüğünüz gibi şöyle he. Mesela bu az önce dediğim gibi silah modunu şöyle görüyoruz, görüyor musunuz? Şöyle P U B G yazıyor Mobile Tom. Onu, onun P U B G hali de var. Onu indirip de arkadaşınızla mesela oynayabilirsiniz. Dediğim gibi işte böyle. Neyse arkadaşlar benden bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmeye kadar hepinize hoşça kalın. Görüşürüz, bay bay.